Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Filistin meselesi maalesef gündemimizden düşmüyor ve sıkıntısı da devam ediyor. Cenab-ı Hak inşallah tez zamanda hayırlısıyla neticelenir. Bu hayırlısının en önemli noktası da elbette İsrail'in kahrı perişan olmasıdır. İnşallah bu zalimler en kısa zamanda belalarını bulurlar diyelim. Zira ateşkes de sağlansa, başka işlerde olsa, anlaşma da olsa yüz binlerce insanın mahvoluşunu, binlerce çocuğun katliamını, kadın, kız demeden katliamlarına şahit olduk. Yani resmi rakam on bin diyor. Ben en az beşle çarpın diyorum. En az beşle çarpın diyorum. Yaralıları da en az beşle çarpın diyorum. Bu felaketlerin unutulmaması lazım. Bunlar önemli. Şimdi geçenlerde bir yorum, Ahmet Davutoğlu yorum yaptı Filistin meselesiyle ilgili. Çok fazla bana da çeşitli yerlerden önüme önüme düşüyor, atıyorlar. Hep e, tabii buna da metiyeler düzüyorlar. Gerçekten ben de baktım. Hatta Cübbeli Ahmet Hoca da açıklama yapmış hakkında e, çok doğru sözler diye. Bana da çok ne, nasıl değerlendiriyorsunuz hocam diye de çok kimse bir taraftan WhatsApp'tan gönderiyor, bir taraftan da altına yazıyor. Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben de dinledim baştan sona. Gerçekten yüzde doksan dokuz altına imzayı atarsınız. Güzel bir değerlendirme. Kim olsa bunu söyleyecek. Ama bir noktaya takıldım. Bir nokta çok önemli. O bir nokta bazen her şeydir. O bir nokta bazen her, her şeydir. Hani düşman karşısında savaşıyorsun, savaşın en can alıcı noktasında senin topuğun barutu bitiyor, senin kurşunun bitiyor. Bitti, yok, atış yapamıyorsun. Karşı tarafla girmişsin müsaademeye, onun topu tüfeği çalışıyor, senin çalışman lazım hale geliyor. Ne olur? Yenilginin başlangıcı olur. Yenilginin başlangıcı, bir şeyin bitişi her şeyin bitişi manasına gelir. Şimdi her şeyi evet anlatıyor. Yani Filistinlilerin çektiği durumları, zulümleri, bir takım şeyleri, yaşadıklarını, duruşlarını, mücadelelerini, her şeyi anlatıyor. Karşı tarafın zulmünü, zulmünü, bunları çarpıcı bir şekilde anlatmış. Ama bunun yaşanması lazım.
İşte bu, burada siz onları bilmiyorsunuz, onların çektiklerini yıllardır. Bunu mutlaka işte bir patlama, hani böyle lav artık dışarı püskürtme manasına geldi. Yani siz onları evinizde, sıcak evinizde çayınızı çorbanızı içerken onları anlamanız mümkün değil. Bu artık böyle bir patlama noktası oldu gibi hani hak verir tarzda. Şimdi burada Filistin halkı şu ölenler birdenbire patlamadı. Bunların şeyi değil. Orada bu işi başlatan bir Hamas var. Ortada bir şey varken. Bazı şeyler başlangıçta hiçbir zaman unutulmamalı. İlk değerlendirmeler hep bunun üzerine değil miydi? Yani Filistin halkı birdenbire çekilenlere ayaklanıp herhalde bir şey olmadı. Bir Hamas'ın İsrail'e, hatta bütün İslam dünyasının o yaşa, var ol, bravo gidiyorsun işte denildiği bir şekilde bir saldırısıyla gerçekleşti her şey. Yani kapıyı o açtı, yolu o açtı. Şimdi Davutoğlu'na bir tek şeyine katılmıyorum dedim. Şunun verilmesi lazım. Zamanlama. Zamanlama gerçekten çok önemlidir sevgili dostlar. Bir işin zamanlaması. Sınava gireceksiniz. Evinizden çıktınız, koşa koşa gidiyorsunuz, arabaya biniyorsunuz, şey diyorsunuz. Ama kapı kapandığı an siz şeyin önündesiniz. Sınavın önünde. Bir dakikayla kaçırdınız. Beş dakikayla kaçırdınız. Ne oldu? Siz akşamdan bir yıl hazırlandınız. Bir yıl boyunca hazırlandınız. Akşamdan işte tedbirlerinizi aldınız. Her şeyinizi hazırladınız. Be, fakat ne yazık ki o süreyi iyi ayarlayamadın. Gidişini iyi ayarlayamadın. Senin bir yıllık emeğin, her şeyin küçük bir zamanlama hatasıyla bitti. Neticeye ulaşamadı. Sona varamadın. Orada bitti. Zamanlama bazı noktalarda öyle önemlidir ki hani öfkeyle kalkan zararla oturur. Çok atasözlerimiz vardır bizim. Öfkeyle kalkarsın ama çok büyük zararlarla oturursun. Şimdi zamanlama doğru muydu? Doğru muydu bu zamanlama? Ben çeşit çeşit yorumlar yaptım. Hepsini dinlediğinizde hani onları dinlemeden sadece bunu dinlemek belki yanlış anlaşılmalara da vesile olabilir. Daha önce de Filistin konusunda iki üç program çektiğim için hani her şeyi de açıklamıyorum, söylemiyorum daha önce söylediğim için. Ama onlar da takip edildiğinde bütünlük tam hasıl olur.
Bütünlüğü tam anlarsınız. Yani bir defa bunu başlatanın, başlatan elin manivelanın dışarıda olduğunu belirtmiştim. İran'ı işaret etmiştim. İsrail'in bunu istediğini söylemiştim. Amerika'nın bunun olmasını istediğini söylemiştim. Bu üçlü sacaya İran, İsrail ve Amerika. Bu sacaya bunu başlattı. Hamas'ı bunların hangisi tetikledi onu bilemem. İran mı tetikledi? İran'ın emri altındaki Hizbullah mı tetikledi? Lübnan Hizbullah'ı o mu tetikledi? Kim tetikledi? Onu bilemem. Ama biri de Türkiye'nin cezalandırılması, Türkiye'nin bu işe hızlıca dahil olması, Türkiye'nin de felakete uğratılması. Nitekim Amerika'nın silah gemileriyle, İngiltere'nin silah gemileriyle oraya bir anda yığılması ve şu mücadeleyi bir aydan bir aydan fazla devam ettirmeleri Gazze'de bir hakimiyetin kurulmasına yönelik dedim. Şimdi Ahmet Davutoğlu bunun mutlaka olması lazım geldiğini ifade ediyor. Peki zamanlaması durdun durdun bugün müydü? Bugün müydü? Ahmet Davutoğlu bir zamanda alelacele zıplamıştı uçağı ben düşürttüm diye. Doğru bir şey miydi? Zamanlama mıydı? Doğru bir söz müydü? Şimdi Ahmet Davutoğlu evet çok iyi yorumlar yapabilir, meseleyi çok iyi anlatabilir. Ama sen bir devlet adamısın, sen devlet idareciliğine namzet bir adamsın. Sen daha önce Dışişleri Bakanlığı, Başbakanlık yapmış bir adamsın. Senin yorumlarken biraz dikkatli olman lazım. Bakın Bülent Arınç'a herkes karşı çıkmıştı. Ben Bülent Arınç'ı çok tenkit ettim. Fakat Bülent Arınç'ın Filistin meselesinin başlangıcında yaptığı yorum çok doğruydu. Evet, doğru sözlere ben de katılırım. Niye şey yapmayacağım? O zaman ilk başlangıçta Bülent Arınç'ı mahvettiler. Halbuki Bülent Arınç'ın sözü doğruydu o gün. Çok yerinde bir tespitti. Ama bunu, bu yerinde tespiti ilk söyleyen oldu. Mahvettiler. Sanki bütün İsrail'i çiğneyeceklerdi bunlar. Öyle bir durumdu. Böyle bir düşünceyle. Oysa bugün, bugün uğraşıyorlar ki ateş kesilsin, kan dursun, yıkılsın bu zulüm. Siz bunu tanımıyor musunuz? Ahmet Davutoğlu Batı'dan bahsediyor. Tanımıyor musun sen Batı'nın ne olduğunu? Sen kaç yıl Dışişleri Bakanlığı yaptın, Başbakan yaptın. Batı'nın ne olduğunu bilmiyor musun? Bakın çok önemli bir husus. Men sabera zafera.
Zafer sabırdadır. Sabredersen sabreden muradına erer. Zafere erersin. Sabır tavsiye ediliyor Kur'an-ı Kerim'de çoğu kez. Her işin yerine göre hareket vardır. Sab- sabretmek gerekecek yerde sen heyecanlanıp ileri atılırsan büyük zarara uğrarsın. Büyük zarara. Eyüp Aleyhisselam üç sene sabredip deyip isyana mı çekilseydi hastalığında? beş sene sabredip isyana mı çekilseydi? Sonuna kadar sabretti. Sonunda kazandı. Peygamber Efendimiz ashabına yapılan nice işkencelere ashabıyla birlikte o zaman Mekke'de ne kadar sabretti on yıl. Sonunda memleketini dahi bırakmak zorunda kaldı, hicret etmek zorunda kaldı, çıktı. Bakın İslam tarihi, peygamberler tarihi her meseleye örneklerle doludur. Hayatın durumuna göre bazen sabır gerekir, bazen güç sendedir, vuruş ve duruş gerekir. Bunlar çok önemlidir. Bakın Azerbaycan otuz sene sabretti. Bu otuz sene içerisinde on yıl sonra ayaklansaydı, on beş yıl sonra topraklarını almak için saldırsaydı, yirminci sene dolduğunda saldırsaydı, acaba durumu ne olurdu? Onlar da haklı değil miydi? Normal baktığımızda haklıydı. Toprakları işgal edilmiş, işgal edilmiş Ermeniler tarafından ve orada insanları katledilmiş, işgal edilmiş toprakları var. Kim ona haksızsın diyebilir? Ama otuz sene sabretti. otuz senenin sonunda dünyada bazı şeyler değişti. Türkiye'nin gücü değişti, kuvveti değişti, kudreti değişti. Azerbaycan'la ilişkileri en üst boyuta geldi ve bundan rahatsız olan Ermeni vurduğu an en ağır şamarı yedi. Buyurun. Hem haklıydı bu iki güç, her bakımdan haklıydı ve Ermenistan'a da en ağır darbeyi vurdu. Bu bize e, Orta Asya Türk devletleriyle birlikteliğin de yolunu açtı. Türkiye yüz yılı Zengezur koridoruyla bir yol açıyor. Dikkat edin. Burada da Türkiye artık İsrail meselesinde adımlar atacak. Bakın çok önemli bir noktaya doğru gidiyor. Türkiye, Türkiye Orta Doğu ülkeleriyle de ilişkilerini düzeltmeye başladı. İsrail'le de bir adım içerisine girdi. Türkiye büyüyor. Türkiye'nin önünü kesmek isteyenler var. İşte bunu, bunu iyi çözeceğiz. Bunu anlayamadığımız zaman bizi her an, her an düşürebilirler. Düşürebilirler. Zaten temel konu burada buydu. İran her zaman bize karşı. Amerika, İsrail. Dikkat et. İsrail'in bize gülmesine de aldanma. Gülmesine. Ama senin başındakiler, seni idare edenler sağduyulu ise sen de biraz buraya bak.
Ahmet Davutoğlu, tekrar zamanlama hatası yaptırtma. Zamansız çiçek açmaz. Zamansız açan çiçek büyümez. Yağmurlar, kış gelmiş, yağmurlar şeye fayda vermez. Ürüne fayda vermez. Bazen zarar verir. Bütün bunları iyi anlamak lazım gelir ve devlet adamlarının bunu iyi bilmesi lazım gelir. Tedbir, Kur'an-ı Kerim duayı emrediyor. Duayı unutma. Ama dua kadar tedbiri de emrediyor. İstişareyi de emrediyor. İstişareyi de emrediyor. Birlikteliği de emrediyor. Birlikteliği de emrediyor. Düşmanın silahıyla silahlanın diyor. Düşmanın silahı, topu, her şeyi elinde, sen benim imanım var diyerek göğsünü açarak gitmek Müslümanlık değil. Uyanık olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Öyle nefsimizi, ruhumuzu okşayan bir takım sözler, hamaset hemen düşüvermemek lazım. Davutoğlu yine çok önemli bir hatayı beraberinde konuşuyor, söylüyor. Oraya da dikkat etmek lazım. Zamanlama, zamanı kullanma, zamana dikkat, zaman keskin bir kılıç. Döner, seni keser. Dikkatli olmak lazım sevgili dostlar. Bu konuyu anlatmaya devam edeceğim.